Bugün Paylaş Benimle evinde konuğumuz Sinem Koşa olacak. Sinem 24 yaşında. Bugün bu eve gelirken bize gönderdiği mesajda bir amacı olduğunu söyledi. Sinem uzun yıllar boyunca yeme bozukluğu yaşadı. Anoreksiya tanısıyla beraber defalarca ölümden döndü ve hayata tekrar tutundu. Sinem bugün bize hayat hikayesini anlatacak. 9 yaşında gırtlak kanserinden annesini kaybetmesiyle başlayan süreci, sonraki zamanlarda evde gördüğü psikolojik ve fiziksel şiddeti, ergenlik döneminde yaşadığı istismar, suistimal ve ihmalleri, erkeklerin onun üzerine yapıştırdığı tüm etiketler yüzünden kendini nasıl değersiz ve suçlu hissettiğini ve anoreksiya tanısını nasıl aldığını anlatacak. Sinem'le sohbetimiz başlıyor.